Arkadaşlar, bu video içeriğimizde Marstek S otuz model oda termostatının tanıtımını yapacağım. Bu modelimiz kablosuz, uzaktan kumandalı bir şekilde bize sunulmuştur. Bu modelimizde çok basit bir kullanım söz konusudur. Şu anda ekranda görmekte olduğunuz oda sıcaklığı yirmi dört buçuk derece, istenilen sıcaklık yirmi üç derece olduğu için kombi uzunca bir süredir çalışmamakta ve ciddi bir tasarruf söz konusu olmaktadır. E, dijital ekranda gördüğümüz gibi sol üst köşede şu anda ne kadar bataryasının olduğunu, yani pilinin durumunu görüyoruz. Şurada gördüğünüz butona bastığımızda derecenin daha da aşağı inmesini sağlayabiliyoruz. Şu gördüğünüz butona basarak derecenin daha da yukarı çıkmasını sağlayabiliyoruz. Ve şu anda yirmi beş kademesine getirdiğimde birazdan devreye girerek kombinin çalıştığını göreceğiz. Sesi duyduğunuz gibi bir alev sembolü meydana geldi ve kombinin devreye girdiğini, oda sıcaklığını yirmi beş dereceye getirene kadar kombinin çalışmasını istediğimi görebiliyoruz. Bunun dışında ekranda görmekte olduğumuz bir, e, ortadaki ses butonu ve alt kısımdaki açma kapama butonu ile birlikte cihazımızı kullanabiliriz. Bursa'da Marstek S otuz model bu oda termostatlarının satış ve montajı işlemlerinden yararlanmak isterseniz sıfır beş yüz beş dokuz yüz doksan iki sıfır altı doksan beş numaralı telefonumuzu arayarak Bursa Tekniker Servis firmamıza ulaşabilirsiniz.